Canım benim neredesin, yıllar oldu görmedim. İnan seni özledim, gülüm benim neredesin. Yıllar yılı görmedim, günüme gün ekledim. Canım benim neredesin, yıllar oldu görmedim. İnan seni özledim, gülüm benim neredesin. Yıllar oldu görmedim, inan gülüm özledim. İnan canım evet Nerede kaldın dönmedin yollarını gözledim inan seni özledim Nerede kaldın gelmedin yollarını gözledim canım seni özledim Nerede kaldın gelmedin yollarını gözledim inan seni özledim Harda kaldın gelmedim yollarını gözledim inan gülüm özledim